Bugün sizlerle, ay olmadı. <laughs> Merhaba dostlar, ben BLİVER. Yaşımı söylemeyeceğim. Neyse. Bu gördüğünüz koca orduya karşı tek başımayım ve bir nokta on iki sürümü. Haberiniz olsun. Şimdi kendime e, şey alıyorum. Survivor'a. Tabi eski mo tabii ki de eski sürümdeyim. E, birkaç gündür video atamıyorum. Biliyorsunuz. Ama atacağım yakında. Çok yakında. Bayağı yakında hatta. Şimdi Apple'ımı yiyorum ve tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bu orduyu nasıl yaptım sonra. Neyse. Başlasın o zaman. Eğlence başlasın beyler. Veya arkadaşlar. Hop. Bak şöyle neden kılıcı alıyorum ilk? Çünkü kılıç güzel vuruyor bunlara. Hem hızlı hem de hop hop hop. Oo, sakin. Ses geliyor. Çok fazla. Hop, arka geri yapıyorum beyler. Ee, arkadaşlar demeliyim. Beyler mi ya? Neyse, devam edelim. Şöyle kuvveti aldık. Tek attım. Tek attım bu arada. Kılıcı alacağım şöyle. Oo, oo, sakin. Sakin dostlarım. Lan, lan ne yaptım ben? Lan ne yaptım? Dur F'den al şunu. Yanlışlıkla F'ye bastım. Aa! Hop. Ya şimdilik eşyalar evet biraz yüksek ama ben bunu birkaç defa denedim. Hatta videosunu yaptım ama sonra silindi birden. O yüzden yayınlama, yayınlayamadım. Ee, e, zincir setle yaptım. Devam edelim şöyle. Hop. Aa, aa öldüm. Ciddi olamazsın. Aa, dur ben zaten şey settim bu arada. Yalnız ben öldüm ya. Neyse ikinci tura geçelim. Eğer ki kaybedersem yine bu video biter. Ama eğer kazanırsam üçüncü tura geçeriz. Normalde yeniyorum. Neden böyle oldu anlamadım. Abi ben eğer ki bunları yenersem sonunda çok güzel bir şey yapacağım. Vallahi diyorum. Çok güzel. Şifura lunch lunch. Gel abi. Gel abi sen de gel. Sen de gel. Hop. Aynen anda gelin bak. Aynen. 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 Bravo. Bak. Böyle çok iyi. Bunların tipleri de çok güzel. Oh, oh.
Hop. Bak bu sefer altın elmam yok ama ölümsüzlük totemim bayağı var. E, yemeğim de olmuyor bu şekilde. Oo, oo. Sanırım bu iyi bir fikir değilmiş. Yaklaşmayacağım bile size. Oo. Evet, yeni bir tane daha takıyoruz. Hadi hadi. Yeneceğim abi. Oh, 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 dur dur dur. Oyun dursun. Dur lütfen lütfen lütfen. Bekle, ben bunları bir uzaklaştıracağım ilk önce. Gelin bir güzel. Gelin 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 gelin. Ben size bir güzel şu baltamı tattırayım. Tamam. Yalnız benim kılıcım nerede? Böyle kabul edemem yalnız ya. Var mı burada mı? Aa, burada da değil ya. Neyse ben size baltamla yediririm. Yardırırım oğlum. Bir saniye bekleyelim. Kısa bir kendime bir mola verdim. Neyse. Hadi bir, iki, üç. Hop. Ya bak abi nerede ya bu? Hop. Hop. Bak abi şöyle sağ sol arka ön yap. Arka ön arka ön. Bak eğer sizi yenersem çok güzel bir şey yapacağım sonunda. Oo abi. Abi Prime açtım. Prime açtım yalnız. Hadi yendim, yeneceğim. Oy, yendim abi. Çok iyi, çok iyi. Tamam abi, ben yendim sayıyorum ya. Çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Bak birkaç hafta belki video atamam ama size gerçekten geldiğimde süper bir video atacağım. Okey. Şimdi ee, işte size sonda söylediğim şeyi yapacağım şimdi. Bekleyin bir. Abi şu an ne yaptım az çok tahmin edin. Aa! Ha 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 ha. Lan çıkın ya. Ben bunlardan nefret ediyorum. Şu oku var mı? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Şimdi sen ölüyorsun. Adam olun lan böyle. Adam olun ha. Videomuz bu kadar. Abone ol, tamam mı? Güzel bir poz vereyim. Görüşürüz. Bu piglinler hiçbir şey. Hiç sevmem. Ben Müslümanım. Abdel Rudi. Hadi görüşürüz. Abone ol. <laughs> Şuna bak. Abone ol.